Vatandaşın derdine derman olacak düşük faizli kredi kampanyası başladı. Sadece yüzde bir virgül sıfır beş faiz oranı ile seksen bin T L kredi şipşak hesaba yatıyor. Nakit paraya sıkışanlar için bomba gibi bir kredi kampanyası akşam saatlerinde duyuruldu. Ziraat Bankası tarafından yapılan açıklamada düşük faizli ihtiyaç kredisi kampanyasına başlandığı bildirildi. yüzde bir virgül sıfır beş faizli ihtiyaç kredisi kampanyası için şartlar ve detaylar da belli oldu. Acil nakit ihtiyacınız varsa bu kampanyayı kaçırmayın. Çünkü Ziraat Bankası tam seksen bin T L düşük faizli kredi veriyor. Ziraat Bankası'ndan vatandaşın artan nakit ihtiyaçlarına cevap geldi. Vatandaşa ilaç gibi gelecek yeni kampanya ile birlikte Ziraat Bankası başvuru yapanlara düşük faiz oranı imkanı ile tam seksen bin T L kredi desteği sunuyor. Ziraat Bankası'nın faiz oranı yüzde bir virgül sıfır beş olarak belirlendi. Yani piyasaya göre çok uygun faiz oranı ile kredi desteği başladı. Ziraat Bankası'nın yeni kredi kampanyasına katılmak isteyenler için şartlar ve detaylar da belli oldu. En uygun faiz oranı ile kredi almak isteyenler bu fırsatı kaçırmasın. İşte Ziraat Bankası'nın yeni kredi kampanyası kapsamında şartlar ve detaylar. Düşük faizli kredi arayanlara bomba müjde. Ziraat Bankası'ndan düşük faizli kredi arayan vatandaşlara bomba gibi bir müjdeli haber geldi. En uygun faiz oranı ile kredi veren banka olarak dikkatleri üzerine toplayan Ziraat Bankası Ağustos ayı sonuna kadar başvuru yapanlara sadece yüzde bir virgül sıfır beş faiz oranı ile kredi desteği sağlayacak. Ziraat Bankası'nın yeni kampanyası diğer bankalara oranında çok düşük faiz oranı ile sunulacak. Son başvuru tarihi otuz Ağustos iki bin yirmi üç olarak belirlendi. Bu tarihe kadar Ziraat Bankası şubelerinden, mobil bankacılıktan ve internet bankacılığı üzerinden başvuru yaparak kredi desteği almak mümkün olacak. Ziraat Bankası düşük faizli kredi şartları. Yeni kampanya kapsamında Ziraat Bankası'nın düşük faizli kredi şartlarından netleşti. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan ve kredi puanı bin iki yüz ve üstü olan herkes Ziraat Bankası'nın yeni kampanyasına katılarak seksen bin T L'ye varan nakit destek alma şansına sahip olacak. Ayrıca, düzenli bir gelire sahip olmakta bankanın aradığı şartlar arasında yer alıyor. Onun dışında ek koşul aramayan Ziraat Bankası, özellikle emekli müşterilerine bu kampanyada öncelik sağlıyor. Başvurularını Ziraat Bankası şubelerinden ya da bankanın dijital kanalları üzerinden yapanlar anında kredi fırsatını değerlendirecek.